Merhaba, benim adım Nart Ali Tombul. yedi yaşındayım. Yani iki bin on üç doğumlu. on iki Ağustos'ta doğduğum için yedi buçuk sayılırım. Şubat'ta yedi olacağım. Neyse. İzmir Konak'ta doğdum. Ama Güzelbahçe'de bir dağdayım. Benim okullarım anaokulu olarak ben anaokulu oldu. Sonunda ilkokulu aramamız çok uzun sürdü. Sonunda Temmuz'un sonlarında bir okul bulabildim. Şu anda da hala o okuldayım. Bilim Koleji. Bugün Köpek Adam biri sizinle paylaşıyorum. Köpek Adam! Duru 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 duru. Neyse. Ben de Köpek Adam'ın çok komik olduğunu düşündüğüm için sizinle paylaşıyorum. Bende biri, ikisi ve üçü var. Köpek Adam biri sizinle paylaşmamın sebebi annemin aklına zaten bu kanalı o yönetiyor. Kitap kulübü geldi. O kitap kulübünde de ilk olarak kışın komedi olmasını düşündüm ben. Bir program yapmıştım. O kıştaki şeyde de köpek adamları düşündüm. Kışta komedi olduğunu düşündüm. Köpek adamın çok komik olduğunu düşündüğüm için zaten gerçekten komik. Ben onu okudum. Sizinle paylaşmak istedim. Sürprizler mi acaba? Neyse. Bugün bildiğiniz Kaptan Düşükdon'un yaratıcısından yapılan başka bir kitap olan Köpek Adam mı?
Ver bana <laughs> kitabı ver.
Köpek Adam'ı göstereceğim. Burada zaten Kaptan Düşükdon yaratıcısından dinliyor. Bunu anneanneme giderken İstanbul'da görmüştük. İşte annem şimdi size özetini gösteriyor. Yani size şimdi söyleyeceğim. Gerilim, romantizm ve kahkaha. Anne, devam edeyim mi?
Kitabın konusu nedir?
Bir köpek ve adam var. İşte sonra da kötü bir kedi var. Sonra da o kötü kedi onları öldürmek için bir bomba yaratıyor. Onlar da bombayı dol- doldurmaya çalışıyor. Ama köpeklerin renk körü olduğunu belki bilmiyorsunuz. Köpekler renk körüdür. Böyle köpek hırr yani yeşil dedi. Sonra da yeşili kestiler ama bomba patladı. Çünkü yeşil yanlıştı. Sonra da o anda polis olan adam anladı. Yani hatırladı. Neyse.
Tamam, peki bu çizgi romanda e, pardon.
Yani bitirmemiştim konusunu. Sonra da kötü kedi gazetelerde onun, onun en iyi polis olduğunu görmüştü. Çünkü köpekle köpekle adamı yani kö, adamın boynunu kesip yerine köpeğin kafasını koydular.
Hı hı. Böylelikle komik oldu.
Evet. Bakın.
Nereye gösteriyorsun?
İşte anne köpek adam.
Ver.
İşte burada köpek adam var.
Burada kötü kedi.
Hı hı.
Neyse, devam ediyorum. Bütün konuyu anlatayım.
Hayır, hayır. Hoşlandığın şeylerden bahset. Seni güldüren, hoşuna giden ne? Senin yaşındaki çocuklar bu kitabı neden okusunlar?
Böyle hem komik, güzel, biraz gerilim, aksiyon yani macera,
Hoşlanmadığın bir şey var mı?
romantizm.
Na, romantizm var mı onda, kaçırmışım. Sen sevmiyor musun romantizm?
Evet, biraz kitaba yakışmamış.
Diyorsun.
Evet.
Sen olsan peki nasıl yapardın o kısımları?
Romantizm olmadan daha fazla macera, daha fazla gerilim, daha fazla komiklik koyardım. İlkbahar, yaz ve sonbaharda da daha değişik bir türden size göstereyim. Kanalımıza abone olup takip etmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olup takip etmeyi unutmayın.
Anneciğim kameraya bakmıyorsun, baksana.
Kanalımıza abone olup takip etmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olup takip etmeyi unutmayın.
<laughs> Hadi bakalım.